Hastalarımızdan aldığımız en sık sorulan sorulardan bir tanesi, hocam diş teli tedavim ya da şeffaf plak tedavim bittikten sonra dişlerim tekrar eski hallerine geri döner mi sorusudur. Bu çok kritik ve çok önemli bir soru aslında. Çünkü biz ortodontik tedavilerde dişleri kemik içerisinde oldukları yerden hareket ettiriyoruz. Tedavi bittikten sonra da bizim dişlerin tekrar eski hallerine geri dönmemesi ve bozulma olmaması için bir sabitleme tedavisine geçmemiz gerekiyor. Aslında tedavi süreciniz kadar tedavi bittikten sonraki bu sabitleme tedavisinin, yani retansiyon tedavisinin önemi de oldukça büyük. Hatta bence çok çok daha önemli. Çünkü elde ettiğimiz o güzel sonuçların uzun süre sizlerle kalmasını istiyoruz. Retansiyon tedavisinde şöyle bir tedavi uyguluyoruz. Dişlerimizin iç kısmında retainer teli dediğimiz bir sabitleme teli yapıştırıyoruz. Köpek dişinizden köpek dişinize kadar. Aynı zamanda alt ve üst çenede tedavi uyguladıysak her iki çeneye de birden bir koruyucu şeffaf plak tedavisi veriyoruz. Ve bu şeffaf plakların belirli sürelerle konulmasını hastalarımıza tavsiye ediyoruz. Eğer bu retansiyon döneminde size önerdiğimiz şeyleri düzgün yaparsanız ve kurallara uyarsanız dişlerimize tekrar bir bozulma beklemiyoruz. Bu nedenle hekiminizin retansiyon tedavisi için önerdiği tedavileri mutlaka uygulamanızı tavsiye ediyorum.